Tamam, bırakın.
Ne?
Beni duydun.
Neler yapabileceğini biliyor musun?
Onu öğrenmeye geldim. Kelepçeyi çıkar.
Tamam.
Nedir bu? Amigo kız seçmeleri mi?
Başla, ne yapabildiğini görelim. Asla ıskalamadığını söylüyorlar. Kanıtla. Hı hı. Ağzında bir kurşun var. Onunla ne yapacaksın?
Lanet olsun!
Emri ver, hemen indireyim.
Herkes sakin olsun. Griggs, adamların geri çekilsin.
Geri çekilsinler.
Geri çekilin! Bilginiz olsun albay, ben de tam bundan korkuyordum.
Yemekte ne var?
Ames, bu adam beni vurursa senden onu öldürmeni, sonra da internet geçmişimi silmeni istiyorum.
Ama ateşleme iğnesi kırık değil mi? Şarjör de kuru sıkıyla dolu, yani tetiği çeksem bir şey olmaz.
Kesinlikle öyle. Bir tetikçiye neden dolu silah verelim ki? Durma, çek tetiği. Boşalt.
Bir şeyi boşaltma. O kadını tanımıyorsun. Ben seni dokuz aydır tanıyorum. Hatırla, sana kurabiye getirmiştim. Onlar gerçek. Ne?
Hmm.
Vay canına.
Ah, siz şakacılar çıldırmış olmalısınız.
Things on, all of the black jeans on, my by any means on, partin', I'm getting my scream on, enter the kingdom, but watching you bring home. So follow me, cause this shit about to go. I'm doing five hundred, I'm out of control. And there's nowhere to go, and there's nowhere to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. God, God, God.
Pekala, şimdi neyi satın alacağını biliyorsun. Sana bedelini söyleyeyim. Bir, buradan çıkmak istiyorum. İki, kızımın tam velayetini istiyorum. Tamam mı? Annesi de gözlem altında olmak şartıyla ziyaret edebilir ama o işe yaramaz sevgilisi gelemez. Darnell gelemez.
Darnell yok.
O yok. Üç, kızımın bütün eğitim masraflarını karşılayacaksınız. En iyi okullar. Sonra da üniversiteye de gitsin istiyorum. Harvard'a veya Yale'e.
Başarılı okullara.
Başarılı okullara, evet.
Evet. Hı hı.
Büyüklerden birine. Olur da altından kalkamazsa, notları falan düşerse devreye bir beyaz adam sokuverirsiniz.
Aha.
Nasıl olduğunu bilirsin.
Aa evet.
Anladın mı?
Hı hı.
Benim fiyatım bu. Ama endişeliyim çünkü kimse bunları not almıyor.
<laughs> Çünkü talepte bulunacak durumda değilsin.
Oo, affedersin, seninle konuştuğumu sandım. Hayır postacı, patronumla konuşuyorum.
Fiyatım bu tatlım. Anladın sanırım.
Bunlar suçlu fark.